Vücut şekillendirme ameliyatları nasıl yapılır? Bölgesel yağlanmadan kurtulmanın yolları nelerdir? Plazma enerjisi nedir? Plazma enerjisi vücuda nasıl uygulanır? Estetik cerrah operatör Doktor Yavuz Özsular anlatacak. Hepsi ve daha fazlası şimdi Yaşama Dair'de.
Efendim, Yaşama Dair devam ediyor. Hoş geldiniz Yavuz Bey. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Hoş geldin Yavuz.
Hoş bulduk Alper. Öncelikle sizi tebrik ediyorum. Çok güzel bir program yapıyorsunuz. Ekrana çok yakışıyorsunuz.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Çok zarifsiniz.
Alper, sevgili dostum Elif Hanım, gerçekten ışıltınız çok güzel. Burada olmaktan çok memnunum.
Çok sağ olun. Siz de iyi ki buradasınız, iyi ki bizimlesiniz. Size bir sürü soru var. Hemen başlamak istiyorum ben.
Evet.
Tabii ki buyurun.
Vücut şekillendirme ameliyatları nasıl yapılır hocam?
Evet, vücut şekillendirme ameliyatları nasıl yapılır? Şöyle, öncelikle bir liposuction'dan bahsedelim isterseniz. Yani liposuction nedir? Nasıl başladı? Nasıl gidiyor? Son dönemde tabii inanılmaz bir rağbet var. Az önce Mustafa Bey bahsetti, çok güzel de anlattı. Yani hani çağımızın en büyük sorunlarından biri obezite, aşırı yağlanma, aşırı kilo alma çok ciddi bir sorun haline geldi. Amerika'da çok daha ciddi bir sorunken bizde de yavaş yavaş beslenme alışkanlığımız değiştiği için çok ciddi bir sorun haline geldi. Vücut şekillendirme ameliyatlarında, yani liposuction'da aslında öncelikle liposuction'dan bahsedelim. Liposuction'ın anlamı vücuttan yağ almak.
Evet.
Yağ almak için çeşitli enstrümanlar kullanıyoruz. İşte bunu çok basit tabiriyle vücuttan küçük kesiler yaparak çok ciddi izler bırakmıyoruz. Tabii plastik cerrahinin marifeti bu zaten. Yani biz bir kesi yaparken ya da herhangi bir cerrahi kesi yaparken izleri saklayacak yer arıyoruz.
Saklayacak yer. Evet.
Yani o bizim için çok önemli. Hiçbir cerrahi izsiz değildir. Tüm cerrahilerde iz kalır.
Evet.
Önemli olan onları güzel yerlere saklamak ve kamufle etmek.
Çok da güzel yapıyorsunuz hocam. Ellerinize sağlık.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Tabii liposuction'da küçük 3 milimlik, 5 milimlik ya da yeri geliyor 1 santimlik kesilerden giriyoruz.
Evet.
Bazen standart kanüllerle ya da işte vakum yardımlı cihazlarla vücutta yağ hücrelerini travma uğratarak vücuttan yağı dışarı alıyoruz. Bunun için tabii teknolojiden çok yararlanıyoruz. Son dönemde özellikle bu konuda teknoloji aldı başını gitti. Biz plastik cerrahlar olarak teknolojiyi yakından takip ediyoruz. Özellikle son dönemde ultrason destekli cihazlar var. Yine enerji bazlı cihazlar var. Titreşim enerjisine dayalı çalışan cihazlar var.
Cihazlar.
Bunların hepsi liposuction ameliyatlarında kullanılabiliyor. O küçük kanüllerden cilt altına giriyoruz. Cilt altında yağ hücrelerine bu cihazlar marifetiyle ya da el marifetiyle tahribat yaratıyoruz. Ondan sonra bulunan yağı dışarı alıyoruz. Tabii farklı cihazlar da var. İşte soğuk lipoliz deniyor ya da lazer destekli cihazlar var. Bunların bir kısmında yağ dışarı almak gerekirken bir kısmında yağ dışarı alınmıyor.
Vücudun bunu kendi kendine absorbe etmesi, atmasını bekliyoruz.
Atmasını bekliyorum.
Parçalıyor galiba cihaz, değil mi? O da vücutta atıyor mu?
Yani cihaz parçalıyor.
Doğru mu anladım?
Evet.
Tabii parçalıyor ama yani hiçbiri klasik normal liposuction'ın yerini tutmuyor.
Liposuction.
Çünkü yağ hücreleri gerçekten çok dirençli hücreler. <clears throat> Özellikle hormonal bir sıkıntı varsa bazı bölgeler çok çok ciddi dirençli. İstediğiniz kadar spor yapın, diyet yapın. Vücudunuzun birçok bölgesinde yağ hücreleri azalmaya başlıyor ama bazı bölgeler sürekli kalıyor.
Evet. Erkeklerde bel bölgesi özellikle.
Erkeklerde bel bölgesi, kadınlarda iç bacak bölgesi, ileri yaşlara doğru gıdı bölgesi. Yani ne yaparsak yapalım bir şekilde müdahale gerekiyor. Aşırı kilolu, aşırı gevşek cildi olan hastalara liposuction'ı çok fazla önermiyoruz.
Evet.
Onlar için farklı seçeneklerimiz var. Hani biraz daha az cilt sarkması olanlara farklı bir seçeneğimiz var. İleri derecede sarkması olan ya da vücudunda bütünsel olarak çok yüksek miktarda yağlanması olan hastalara öncelikle farklı önerilerde bulunuyoruz. Ondan sonra liposuction ya da diğer enerji bazlı cihazlardan yararlanıyoruz.
Peki hocam, bölgesel yağlanmadan bahsettiniz. Onun tedavisi nasıl oluyor?
Evet. Yani onun tedavisi çok kolay. Bizim için zaten en güzel hasta o. Geldiği zaman tamam diyoruz.
Aynen.
İşte sizin gibi fiziği harikulade güzel hastalar geliyor ama ne kadar güzel olursa olsun mutlaka herkeste yok.
<laughs> Sağ olun. Estağfurullah. Kusursuz insan yok, evet.
Kesinlikle yok. Yani hani gerek günümüz dünyasının getirdiği şartlardan dolayı ne kadar dikkat edersek edelim diyetimize, spor yapacak çok fazla vaktimiz olmuyor, beslenme alışkanlıklarımız değişiyor, gecenin bir yarısı yemek yiyoruz.
Aynen.
Hani bölgesel yağlanması olan hastaların yani liposuction'la tedavisi çok mümkün, çok kolay, çok rahat, sanıldığı kadar zor bir ameliyat değil. Genel anestezi altında. Bazen lokal anesteziyle yapılıyor ama çok fazla tercih etmiyoruz.
Evet.
Eğer sadece yanlarda varsa belki işte lokal anestezik solüsyonlar çok az bir sedasyon, uyutmadan, entübe etmeden
Tabii.
Hissediyor mu peki onun çıkışını hasta nasıl hissediyor?
ya hissediyor ama ağrı hissetmiyor.
Aynen.
Ha.
Ağrı hissetmeden.
Ağrı hissetmiyor. Yani bunlarla o yağları dışarı alıyoruz. Dışarı aldıktan sonra tabii işte belli bir iyileşme periyodu var ama liposuction ameliyatlarının iyileşme periyodu çok fazla uzun değil.
Aa, çok
Hasta,
Evet.
güzel.
evet.
Benim kafamda mesela çok en zor ameliyatlardan biriydi. Alper hocam da çok ön
Evet.
Evet.
yargılarımı kırdı benim bu konuda. Çok şaşırtıyorsunuz beni.
Ya birçok kişi bu konuda hakikaten yanlış bilgiye sahip. Bence en önemli konulardan biri bu.
Evet.
Yani evet, cerrahi kesi olan bir karın germe ameliyatının nekaat süresi, iyileşme süresi biraz daha uzun ama liposuction özellikle ağrı eşiği birazcık daha iyi olan hastalarda liposuction ameliyatından sonra bir hafta içerisinde normal hayatına dönebiliyorlar.
Daha uzun.
Tabii sonrasında korse giymesi gerekiyor, diyete ve spora dikkat etmesi gerekiyor. Bunları yine konuşuruz.
Şimdi liposuction'ı konuşuyoruz.
Evet.
Yani gevşeme, cildinde bir gevşeklik olan hastaların tedavisinde neler önerirsiniz?
Evet. Ya şöyle, ya gevşeme belli bir düzeydeyse tabii sen de biliyorsun.
Evet.
Hani belli bir düzeydeyse bugüne kadar çok fazla alternatifimiz yoktu ama artık teknolojiden yararlanıyoruz.
Evet.
Bazı sistemler var, bazı cihazlar var işte.
Radyo frekanslar, altın iğneler, enerji bazlı cihazlar.
Enerji bazlı.
İşe yarıyor mu gerçekten onlar ya? Yani
Son dönemdekilerin bir kısmı işe yarıyor. %100 değil.
Evet.
%100 işte biz hep hastalara onu diyoruz.
%50 bile olsa çok iyi bir oran bence.
Bazen insanlar iz istemiyor. Haklı hastalarımız geliyor.
Evet.
Ben ne olursa olsun iz istemiyorum. Ama %30 ile 50 arası bir işe yarayacaksa ben bunu denemek istiyorum. Çünkü cerrahi zaten bir köşede duruyor. Her zaman yapabiliriz.
Aynen, aynen.
Ne olacak? Hani denemek lazım ki uygun hastada, uygun şekilde uygulandığında gerçekten işe yarıyor.
Evet.
Özellikle son dönemde işte çok moda olan gazların ve radyofrekans enerjisinin birleştirilerek plazma enerjisi elde edilen cihazlar var.
Çok moda olan.
Bunlar vücut şekillendirme ameliyatlarında son derece etkin kullanılmaya başlandı ve çok yaygınlaşıyor.
Gittikçe de yaygınlaşıyor.
Biz de kullanıyoruz, inanılmaz sonuçlar alıyoruz.
Evet.
Ya bu kadar etkili olabilir mi? Yani etkisi işte daha ameliyat sırasında başlıyor, 12 aya kadar sürekli sürekli
O çok iyi.
Evet.
sıkılaşarak devam ediyor.
Çok güzel.
İnanılmaz. Yani hafif derecede gevşekliği olan özellikle işte kollarda, uyluk iç
Kol bölgesi.
Hanımlarda doğum sonrası çok oluyor.
bölgesinde doğum sonrası ya da birazcık kilo verdikten sonra ilk sarkan bölgeler kollar, uyluk iç yüzleri, zor bölgeler. Yine gıdı bölgesi için ya da başka bölgeler için, karın bölgesi için bile uygulanabiliyor.
Evet.
Tam şu anda yeri bence. Bölgesel yağlanma sonrası o sarkmalar nasıl tedavi ediliyor? Bununla mı tedavi ediliyor hocam?
Kesinlikle. Ya zaten bölgesel yağlanma olduğunda işte hasta geliyor. Zaten çok ileri yaşlı değilse, cilt kalitesi ise bizim için en önemli faktörlerden biri operasyon öncesi cildin gevşekliğini test ediyoruz.
Evet.
Cilt belli bir sıkılığın üzerinde ise zaten ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. O yağın oluşturduğu ağırlık ve kütle kalkınca ve orada yaptığınız yağ hücreleri ve bağ dokuda yaptığınız tahribat, yeniden iyileşme, o cildin altyapısını toparlayıp zaten tedavi ediyor.
Tabii. Yani deride
Ekstra bir şeye gerek kalmıyor.
Aha.
kasılmaya neden oluyor, kontraksiyon oluyor.
Zaten kasılmaya neden oluyor.
Çok güzel.
Bu kontraksiyon ve yara iyileşme ile beraber ekstra bir şey yapmamıza gerek kalmıyor. Ama cilt sarkıklığı biraz belli bir derecenin üzerinde ama germeye gitmeyecek. Orta düzeyli hastalarda ise bu sefer işte bu enerji bazlı cihazlardan yararlanıyoruz. Ameliyat sırasında liposuction giriş yerlerimizden onların özel propları var. Giriyoruz işte o enerji bazlı cihazları.
Tam bu arada gireyim de araya.
Evet. Tabii.
Plazma enerjisi nedir Yavuz?
Evet, plazma enerjisi şöyle.
Güzel bir soru oldu.
Aynen.
Süper soru, <laughs> teşekkür ederim.
Evet, dinliyoruz ama ne
Evet.
Evet.
olduğunu biz de bilmiyoruz.
Ya plazma enerjisi şöyle. Çeşitli gazlar var. Helyum ya da argon.
Evet.
Bunların radyo frekans enerjisi üreten bir regülatörle bir araya gelerek oluşturduğu enerji. Bu enerji cilt altında çok kısa sürelerde yüksek ısılara ulaşmamızı sağlıyor ama cildi yakmıyor.
Cildin sıkılaşması için en az 65-85 derece bir sıcaklığa ihtiyacımız var.
Sıcaklığa
Ama böyle bir sıcaklığa dayanabilir miyiz?
Hayır.
dayanamıyor.
Yanık olur.
<laughs>
Eski teknolojiler böyleydi. Şimdi cilt altını ısıtmaya çalışıyoruz ama 45'ten sonrası ciltte yanık oluşturacak.
Tabii.
Daha da üzerine çıkamıyorsunuz. Teknolojinin olayı burada bu zaten.
Devreye giriyor. Fazla yağları nerelerde kullanabiliriz?
Harika.
Çok bu aralar en fazla yaptığımız, hatta bugün gelirken bir tane yaptım ben.
Evet. En fazla, değil mi? Yani herhalde her hafta 2-3 tane yapıyoruz.
Evet.
Yani şöyle, bizde gerçekten son dönemde inanılmaz. Hani biz zaten yağlar bizim için hazineydi. Bunun kıymetini biliyorduk.
Evet.
İçerisinde kök hücreler var.
Evet.
Kendi vücudunuzdan aldığınız bir dolgu materyali düşünün. Dışarıdan bir reaksiyona girmiyor. Başka her...
Çok daha
Evet.
Çok güvenli, çok güzel.
güvenli görünüyor. Kulağa öyle geliyor
Evet, çok güvenli.
Gerçekten öyle.
dışarıdan da.
Biz bunu çeşitli işlemlerden geçirip her yerde kullanabiliyoruz. İşte çok inceltip göz altına kullanıyoruz. İşte göz altındaki o boşlukları dolduruyoruz. Belki biraz rengi de açıyor.
Tabii.
Kök hücre desteğiyle yüzde parlamaya neden oluyor, gençleşmeye neden oluyor.
Gençleşme. Aynen.
Ya da çenesi biraz geride hastamızın, burun ameliyatı yaptık.
Evet.
Bir de yandan profili güzel olsun, çeneye de koyalım, jawline'a koyalım, birazcık yüzü toparlasın.
Evet. Elmacıklara koyalım.
Elmacıklara koyalım. Yağ bulduk zaten, <laughs> hani ekstra bir şey yok yani. Yani dolgu gibi ekstra bir maliyeti yok.
Evet.
Yüzün tamamına yağ uygulayalım.
Yapılır.
Çok sık uyguluyoruz.
Aynen.
Yani aldığımız yağı değerlendirmek, aynı seansta değerlendirmek hasta için de çok iyi ve çok yüz güldürücü sonuçları var.
Tabii.
Bazı hastalarımız hani meme implantı olmak istemiyor. Vücudumda yabancı bir cisim istemiyorum. Daha doğal hatlara sahip olmak istiyorum ama yine de biraz daha dolgun, biraz daha kalkık bir meme istiyorum diyor.
Evet.
Yine memeye yağ transferi yapılabiliyor. Vücudun birçok bölgesine yağ transferi yapılabiliyor. Özellikle geçirilmiş travma ve kazalardan sonra en sık yaptığımız ameliyatlardan biri. Yüzün belli bölgelerinde doku kaybı oluyor.
Evet.
Bazen implantlar kullanıyoruz ya da doku altına farklı kemik yapılar kullanıyoruz ama bazen daha yağ dolgusuyla müdahale uygun elverişli hastalar oluyor. Onlarda yağ dolgusunu kullanıyoruz. Tabii koyduğumuz yağın tamamının kalması mümkün değil. Belli bir kısmı eriyecek.
Evet.
Bunu hastalara önceden söylüyoruz. Belki seanslar gerekecek ama daha güvenli, iz olmayan, temiz bir cerrahi olduğu için aynı zamanda yara izi ve skar kalitesinde artış meydana getirdiği için oldukça severek yaptığımız uygulamalardan biri.
Peki hocam o yağ aldınız mesela seans seans dediniz ya, şimdi ekstra bir soru <laughs> geliyor benden.
Evet. Evet.
O yağı saklıyor musunuz?
Banka.
Nasıl oluyor?
Ya o yağı saklayan arkadaşlarımız, yerler var.
Yerler var.
Ben kendi deneyimimde hani yağın saklanmasını çok, hani saklandıktan sonra evet belli derecelerde sakladıktan sonra kullanılabilir ama hani aynı seansta yağı taze alıp belli bir işlemden geçirip uygulamak daha
Kullanılabilir.
Tabii.
kolay. Zaten çok zor bir işlem değil. Hani bölgesel bir yere verecekseniz lokal anestezi birazcık tümesan ile çok rahat hani uyuşturucu lokal ağrı kesici ilaçların olduğu bir sıvıyı vererek çok rahat yağı alıp uygulayabiliyoruz.
Evet. Evet.
O yüzden sıkıntı değil. Hasta da her seferinde mutlu oluyor zaten.
Tabii.
Yağ alın yeter ki.
Bir yerinden bir şey alınıyor.
Bir yerinden bir şey alınıyor.
Bir de sakladığımız yağda yani yayınlar göre hani kalitesi de düşmekte.
Evet. En önemli faktör bu.
Aa,
Evet,
Kesinlikle
öyle mi?
tabii.
O zaman çok
Alper Hocam süper söyledi.
Onun için hani benim de pratiğimde
saçma.
Zaten mesele o.
hiç kullanmadım. Evet.
Aynı şekilde hiç kullanmıyoruz.
Yani çünkü hani bizim için kaliteli olması önemli.
Yani
Yani kalite düştükçe tutunması da yağın düşer.
ya zaten
Zorlaşıyor.
Evet.
Peki bir şey söyleyeceğim. İkinize de sormak istiyorum. Kök hücrenin estetik cerrahideki yeri ne? Yani güzellikteki yeri ne?
Yani Yavuz'dan başlayalım.
şöyle, yani kök hücre son dönemde üzerinde çok fazla çalıştığımız bir alan. Yani hani kök hücre bir embriyonik kaynaklı kök hücre var. Bir de yağdan, ya birkaç çeşidi var ama yağdan kaynaklı kök hücre var. Yağdan kaynaklı kök hücreyi elde etmek için çeşitli cihazlarımız var, çeşitli yapılarımız var. Yağı belli derecelere kadar, kaç mikronlara kadar inceltiyoruz.
Evet, ince
Çeşitli işlemlerden geçiriyoruz. Bazen bir enzim katıyoruz, o enzimle içerisindeki işte kolajenleri falan, kolajenazı da aktive ediyoruz.
aktif.
Sonrasında hastaya uyguluyoruz. Kök hücre hakikaten çok değerli bir şey. Yağ hazine diyoruz ya, gerçekten hazine.
Evet.
Kanser tedavisinde çok sık duyardım. Şimdi estetik cerrahide de çok
Evet.
Evet.
kullanılmaya başladı.
Son dönemde inanılmaz popüler.
Yok, aynen.
Yani çok fazla kullanıyor.
Yani yara tedavisinden her şey kadar kullanılıyor.
En önemli konulardan biri o. Skar tedavisinde veriyorsunuz işte yaralı dokunun altına ya da şöyle düşünün, işte bir kaza geçirmiş, çok fazla bu hastalarımız oldu. Saçlı deri bölgesinde yanığa bağlı çok ciddi skarı var. Oraya saç ekebilmek için cildin altında yağ lazım. Biz oraya seans seans yağ enjeksiyonu yapıyoruz. Bir süre sonra işte düşünün, altındaki toprağın altındaki gübre sağlam oldu mu üzerinde saç çıkıyor.
Tutunuyor.
Sonrasında yara kalitesi düzeliyor, artıyor, cilt kalitesi artıyor. Ve ne yapıyoruz? Oraya saç ekimi yapıyoruz. Böylelikle o saçlar daha iyi tutmuş oluyor.
Aynen. Çok teşekkür ederiz Yavuz.
Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ediyorum.
Geldiğin için, güzel bilgiler için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Seninle birlikte olmak çok keyifliydi.
Her zaman bekleriz.
Yine sizinle de birlikte olmak çok keyifliydi. Çok teşekkür ederim.
Her zaman burası size açık. Çok güzel bilgiler verdiniz. Ağzınıza sağlık.